Selamlar dostlar, ben Kartal Han Yılmaz. Bugün Turkish Motorsports'un Britanya GP'sinde yarışacağız. Umarım güzel bir yarış geçer. Yani 4. sıralamaya attık. 4. sırada tamamladım. Sıralamada kısa sıralamaydı. 18 dakikalık sıralamaydı. 4. sırada tamamladık. Bindelik farkla üçüncülüğü kaçırdık. Son virajdan bir önceki virajda ufak bir hata yaptık. Oradaki hatamız olmasa üçüncüydük ama olsun, sıkıntı yok. Dördüncülükte gayet iyidir. Önemli olan güzel start alabilmek. Bakalım yarışa başlıyoruz dostlar. Neler olacak, neler bitecek göreceğiz. Önümüzde Aston Martin var. Solda Ferrari, onun önünde de Red Bull. Hadi bakalım başlıyoruz dostlar. Williams aracındayız. Güzel. Mor olarak yerleştik.
Okay, load of parking there. Nice one. That's going to give you the edge. Good launch as the race starts.
IFQS takip için teşekkürler. Kanalımıza hoş geldin. Tam zamanında yetiştin. Yarış başlıyor.
Okay, so that's the rest of the grid forming up now.
Hadi bakalım.
Be patient and watch for those lights.
Evet, umarım güzel bir yarış olur. Allah'a şükür adamsın. Ben molaya kaçıyorum. Tamam, kendine iyi bak. Selam demiş. Ulu Flash da gelmiş. Aynen, son anda mor çektim. Hadi başlıyoruz dostlar. Tam dediğim gibi arkadaki kaostan kurtulduk arkadaşlar. İlk dörtlü, ilk üçlüyle arka arkaya gidiyoruz. ERS'yi de açtım. Emre geliyor arkadan, Ferrari pilotu. Tekrardan ERS'yi açıyoruz. Haydi devam, haydi devam. Güzel gidiyoruz. Emre dışarı açıldı. Bir uyarı almış olabilir ama bazen de vermiyordu uyarıyı. Güzel, Mert Gültepe ile 1.2'ye kadar çıkardık farkı. Ama Emre tam dibimizde maalesef.
All right, let's focus now for the rest of the race.
Oo! Bir Ferrari spin. En tehlikeli virajlardan biri. Ahmet Çılmaz aldı en hızlı turu. Burada iyi hızlanamadık ama sıkıntı yok.
Okay, clear.
Hop hop hop, dön dön dön. Uyarı verme, güzel vermedi. Dön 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 dön. Arkadakiler yok mu oldu, bana mı öyle geldi? Çınar'dan kopmamam lazım şimdi.
Tekrardan ERS bastım burada. İyi, Mert Gültepe. Oo, Emre Boz gitmiş arkada. İki Ferrari de spin attı galiba. İki Ferrari de spin attı galiba. Neler oluyor yarışın başında? Şimdi Aston Martin'den arayı açmamamız lazım. Haydi bastır. Haydi bastır. 1.3. Tabii Çınar bizden daha hızlı sürüyor ama ne olacağı belli olmaz. O yüzden bastırıyoruz. 1.5 saniye çıkardı bir anda ama biz de Mert'le çıkardık. Oo, neredeyse Mert'le 2 saniye kadar çıkardık. Öndeki ikili koptu gidiyor ama arkalarındayız hemen. En ufak hatalarında enselerindeyiz yani, affetmeyiz. O iki Ferrari birbirine mi çarptı? İnanılmaz. İnanılmaz gerçekten. Takım içi mücadele nelere mal oldu. En korktuğum viraj bu arkadaşlar.
Okay,
Gaza basmaya korkuyorum resmen ya. İnanılmaz ya. 2 saniyenin üstüne çıkardı farkı. Biz de çıkardık ama öndekiler uçtu gidiyor. Yetişmem lazım. Yetişmem şart. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben hardlarla daha iyi sürdüğümü fark ettim bu pistte en azından. O yüzden yarışın ikinci kısmı daha iyi geçebilir benim için. Onu da belirteyim yani. Aynen, ama yapacak bir şey yok. Gireceğiz artık. Bu tur değil de bir sonraki tur gireceğim.
Arar buluruz izini belirsiz, zır deliyiz biz hem yazında hem kışında, nerede olsan seninle.
Takip için teşekkürler. Frinaps. Yanlış okumadıysam eğer hoş geldin kanalımıza. Bu tur giriyoruz artık. Tamam. ERS'yi kullanıyoruz ve bu tur giriyoruz. Box this lab. Box this lab.
understood. Stopping this lap.
Box this lab.
Confirmed, we'll receive you at the end of this lap.
Aynen, box box arkadaşlar. Bastır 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 bastır.
Evet, giriyoruz, giriyoruz, giriyoruz. Kara Kartal matematik hocası. Aynen, matematik hocasıyız ya. Teşekkürler. Savcı Bey hoş geldin. Şimdi burada 5 saniye cezayı almamam lazım. Evet, %67'lere dayanmış. İnanılmaz. Ön lastikler %67, %66, %65. Gerçekten inanılmaz. Hemen hardları takıyoruz ve tekrardan piste çıkıyoruz arkadaşlar. Bu pist bayağı uzun bu arada.
Arar buluruz izini bilirsin, zır deliyiz biz hem yazında hem kışında.
Güzel.
Nerede olsan seninle.
Perfect job.
Hemen çıktık. Güzel çıktık bence.
Crew there, mate. Delighted with that.
Ahmet Vettel takip için teşekkürler. Kanalımıza hoş geldiniz. Lise matematik ama maalesef mesleğimizi yapamıyoruz ya. Maalesef mesleğimizi yapamıyoruz.
Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
Şimdi bu tur çok önemli. Oo!
Right, drop your speed.
Güvenlik aracı girdi.
You're going to risk a penalty. Slow your
Güvenlik aracı girdi. Güvenlik aracı girdi. İnanılmaz. Şöyle her yeri kapatalım. Bütün her yerimiz kapalı olsun. Şimdi güzelce başlatacak Ahmet. Tabii daha güvenlik aracı pite girmedi. Pite girmesi lazım. Bir tık hızlı gidiyor bence. Bence yavaş gitse daha iyi olabilir. Yani ben olsam burada bayağı yavaşlatmıştım açıkçası konvoyu. Evet, her an başlatabilir şu an. Şu an her an başlatabilir. Çünkü güvenlik aracı pite girdi. Ve başladık. İlk virajda sıkıntı çekmek istemedim.
pace is good, but be aware these tyres go The gap to your teammate behind is 5.9 seconds.
O yüzden bir tık temkinli başladım. Uf, açıldık. Hayır. Tamam, tuttum aracı. Hayır be! Ya gerçekten ne kadar güzel gittiğimiz yarış. Box this lap.
There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now. Just be careful. Confirmed, we'll receive you at the end of this lap.
Gerçekten çok üzüldüm arkadaşlar şu an. Tutmuştum aracı, orada nasıl kaydı ya?
There's a new strategy available on the MFD. Confirmed.
Medium'lara geçeceğiz tabii ki, sıkıntı yok.
Vallahi ne yaptık Yusuf bilmiyorum ya. Gerçekten orada spin atılmayacak yerde nasıl bir spin attım gerçekten ilginç. Şimdi bir güvenlik aracı daha bekleyeceğiz ama o muhtemelen gelmeyecek o güvenlik aracı. Gelse bile tekrardan ilk üçe çıkmamız bayağı zor. İmkansızı başardık gibi demiş. Gerçekten öyle oldu ya. Vallahi acayip üzüldüm. Çok iyi giden bir yarış. Bir 5 saniyede buradan yedik, iyi mi? <laughs> Oy oy. Yarış GG arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tur yemesek bari de. Yok yok, Alt F4 atılmaz ya. Hiçbir zaman atmadım. Şimdi de atmayacağım kesinlikle. Kanat kırarken fren mesafesi uzuyor.
That was a fantastic stop, faster than we were expecting.
Bu bilgi için teşekkürler Avni ama keşke bir tık da erken söyleseydin. <laughs> Ya inanılmaz ya. O kadar güzel giden yarışı mahvettik gerçekten. Şöyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Mesela şimdi 5 saniye cezamı çektim ama o 5 saniye ceza silinecekti güya. Mesela ve güvenlik aracı.
Incident on track resulting in 3%.
VSC değildir umarım.
Fortunately, the marshals have managed to time, so so far no flags for safety.
Oh be! Eren Yıldız hem de. Eren Yıldız yarış dışı. Güvenlik aracı geldi dostlar. Pite girmiyoruz tabii ki. Soft mu diyorsunuz?
Pitting this lap then, come into the pits at the end of this lap.
Aman. Tamam aynen 5 saniye cezamız var. Onu da şey yapacağız. Lastikler kaç hatırlamıyorum. Girdik ya Avni. 5 saniye cezam da var ya, onu da çekeyim ya. Bence iyi oldu. Umarım tur yemem. Tur yemezsem problem yok. Şu an geliyorlar ama. Haydi çabuk ya. Tur yersek sıkıntı. Tur yersek sıkıntı. Hadi hadi haydi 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 haydi. Siz de girin, siz de girin.
Perfect job on the turn in there, mate.
Yapma yapma.
Looks like a nice stop time.
Ahmet girmedi.
We're happy with that one.
Ahmet girmedi. Ama onun önünde çıkacağız gibi duruyor. Onun önünde çıkacağız gibi duruyor. Haydi bastır, haydi bastır, haydi bastır.
Okay, stay clear of the white line on the exit. You'll receive a penalty for dangerous driving if you cross onto the track. Right, drop your speed. Our delta's too low and we're going to risk a penalty.
Ya ne deltası ya.
Slow your pace immediately.
Aynen, hakikaten ucu ucuna tur yemedik. Gözüm haritadaydı. Ucu ucuna turu yemedik. Oh be. Şimdi hemen yetişiyoruz arkadaşlar. Soft lastiklerimizle bakalım neler yapacağız. Bakalım kaç araç geçeceğiz derken Sercan Ayvazoğlu DT aldı. Sercan Ayvazoğlu DT aldı.
Okay, that is our 5 laps of fuel remaining.
Muhtemelen DT'sini çekemeyecek diye düşünüyorum ve 20 saniye ceza alacak.
5 laps of fuel remaining.
Ya da ilk tur daha girecek hemen herhalde. Puan garanti spin atmazsak demiş Korniket. Aynen öyle. İlk 5'e de girsek muazzam olur.
Safety car in this lap. Safety car in this lap. Let's make sure those tyres are up to temperature.
Yetiş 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 yetiş.
Remember, there's no overtaking until the timing light.
Kıl payı yetiştik.
Stay in position until the green flags.
İnanılmaz. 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 Kıl payı yetiştik. Bakalım bu maceranın sonu nasıl bitecek? Bu maceranın sonu nasıl bitecek? Gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Ben P5 dedim ama P7 diyen var. Bakalım nasıl olacak. Sercan hocamı, Sercan Ayvazoğlu'nu ilk başta direkt geçebilirsem zaten DT cezası var. Beni çok zorlamazsa çok güzel olur ama onlar da softları almışlar bu arada. Çok açtı arayı. Ah be, arayı çok açtım be.
We've got a lot of spare energy. Okay to use your overtake.
Bastır bastır, arkadan Ozan geliyor. 9 tane cezası var ama geliyor yani.
Green flag.
DRS'yi artık her yerde kullanacağım. Başka çarem yok. Acaba öndekilerin ne kadar cezası var? Merak etmiyor değilim açıkçası. Ya ne ara 2.3'e çıktı Efe ile arandaki fark ya. DRS açılmayacak herhalde. Ben öyle tahmin ediyorum. Yani DT'si olmasına rağmen çok iyi sürüyor. Haydi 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 haydi. Niye girmedin Sercan hocam pite ya? O cezanı çekmen lazım sonuçta. Şimdi çekseydin işte. Haydi bastır haydi bastır.
Okay, this is the final lap. Final lap of the race.
Ulan son tur ya. İnanılır gibi değil ya.
Okay, we've got 4 laps of fuel remaining.
Bir pilotu geçtik. Efe Tetik spin attı. Onu geçtik. Red Bull pilotu. Uf, kaç pilot var önde. Şimdi Sercan Ayvazoğlu'nun dibine kadar geldik.
Really well done.
8.liğe kadar yükseldik. Hatta kesin 7 geliyor. Hatta 6 da geldi gibi. Haydi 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 haydi. Acaba öndekine, Emre Boz'un öndekine kaç tane cezası var merak etmiyor değilim. Uuu, yapma. Tamam, sıkıntı yok. Uf. Kemal Atak'ın da cezası varmış. P5 mi? Daha mı iyi? Bakalım. P4. <laughs> İnanılmaz arkadaşlar. P4 geldi. <laughs> Oo, böyle bir yarışı dördüncü bitirebilmek inanılmaz. P4, P4, 5 değil 4. <laughs> Yes, yes. Yani gerçekten böyle bir yarışı dördüncü bitirebilmek inanılmaz ya. Üçüncü olacaktı, podyum gelecekti ama kıl payı gelmedi. Vallahi podyumu ucu ucuna kaçırdık böyle bir yarışta. İnanılmaz gerçekten. <laughs> Yani nasıl yükseldik son turda öyle. <laughs> Teşekkürler arkadaşlar destekleriniz için. Drive of the Day'de Kemal Atak olmuş. Tebrik ediyorum kendisini. Sondan başlamıştı. Bayağı yükseldi. Good work Kartal. Teşekkürler ta. <laughs> Abi sen iyilesin demiş Rüzgar. Yok ya, ne iyilesi Rüzgar ya. <laughs> Evet. İlk 4 aynı. Aynen doğru söylüyorsun. Sanki ilk 4 aynı dediğin gibi. Şu podyumda olmalıydık ya. Şu podyumda olmalıydık. O spin atmasaydık. Ah be. Beni buraya kadar izlediğiniz ve takip ettiğiniz için çok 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 teşekkürler arkadaşlar. Yeni gelen takipçi arkadaşlarımıza da çok çok teşekkür ederiz. Bugünlük burada yayını sonlandırıyoruz.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me.